Dalyan'da Temmuz ayının on beşinden sonra bir hareketlilik başladı. Şu anda bu hareketlilik devam ediyor. Genelde yine Eylül ve Ekim ayının başlarına doğru balayı konsepti e, biraz daha ağırlıklı olmaya başladı ve biraz da kırk beş yaşın üzerinde sakinlik ve sessizlik isteyen misafirlerimizin bölgeye e, talebi artmaya başladı. Çünkü misafirler biraz daha kalabalıktan çıkıp sakin, sessiz, nezih yerleri, bir de doğayla baş başa kalan yerleri tercih etmeye başladı. Bunun başında da ben Türkiye'de Dalyan'ın ön planda olduğunu düşünüyorum. Almanya'dan iki tane yoga grubunu Ekim ayının sonunda almaya başladık. Talepler artmaya başladı. E, çünkü sessiz bir doğa var, güzel bir doğa var. E, nar bahçelerinin içerisinde işte kaya mezarları, nehir, İztuzu plajı. Burada biraz daha bölgeyi e, Muğla'da, e, Türkiye'de ön plana çıkarıyor. Son dönemde Rus misafirlerin ve Almanların bireysel olarak e, paket turlardan hariç bölgeye günübirlik ya da iki günlük, üç günlük konaklama talepleri olduğunu görmeye başladık. E, Temmuz, Ağustos ayında genelde iç pazar Dalyan'ın olması olmazsa. E, tabii ilk başta İngiliz pazarı bölgemizin en büyük e, katkı sağlayan pazarlardan bir tanesi. Temmuz, Ağustos ayı genelde yüzde seksen, yüzde yüz, yüzde doksanlara gitti. Temmuz'un on beşinden Ağustos'un sonuna kadar. Eylül ayında yüzde altmış, yüzde yetmiş gibi doluluk oldu. Ekim ayında da yüzde elli, yüzde altmış gibi bir dolulukla kapatırız diye düşünüyorum.
Dalyan, Marmaris ve Fethiye arasında vazgeçilmez turizm destinasyonlarından bir tanesidir. Özellikle Köyceğiz Gölü, Kaplıcaları ve özellikle üzerine basmak istediğim tek konu Dalyan ve Köyceğiz Gölü civarlarında yaklaşık yüz seksen beş çeşit kuş türünün olması, karette karette deniz kaplumbağalarının yılın artık her döneminde görülmesi, bu da akabinde halen Ekim ayına gelmiş olmamız bile bir şeyi değiştirmiyor. Özellikle tekne turu yapan gelen misafirlerimiz için yılın artık her anı Dalyan'da tekne turu yapmak mümkün. Özellikle teknelerin yapısı itibarıyla kenarları camlı, kapanabilir olması turistlerin, turistlerin buraya cazibe halini arttırıyor.
Ortalama Dalyan geneline baktığınızda bir milyon iki yüz bin turistin bugün Dalyan'ı seçmesi bir tesadüf değildir. Çünkü Kaunos Antik Şehri ile, kaya mezarlarıyla, İztuzu plajı, kaplumbağaların gelmesiyle hemen denize doğru açılıyorsunuz. Orada artık deniz canlıların bol olduğu, Poseidonio çayırlarının çok yüksek olduğu, özellikle Ekincik mağaraları ve Karaçay, Semisçe, Kızılburun gibi e, mavi yolculuk destinasyonlarının uğrak yeri olan koylara da Dalyan'ın her saatinde turlar gidiyor. Ve insanlar artık turizmi çeşitlendirdik. Dalyan'a gelen misafirlerimizin tamamen hepsi bu mavi yolculuğa çıkabiliyor. Hem de günübirlik teknelerle. Yani bugün sabah çıkıyorsunuz, akşama kadar bütün denizi gezip, kuş türlerini görüp, özellikle yalı çapkını mavi, e, kuşlarının bu mevsimde en rahat görülebilendir Dalyan. Her gün sabah Delikada mevkiine yanaşan iki tane büyük gemi var. Bunların kapasiteleri dört yüz, beş yüz, altı yüz kişilik gemiler bunlar. Günübirlik olarak sabahın on bir on ikisi gibi oraya gelirler. Orada dalyan tekneler dediğimiz küçük teknelerle, çünkü gelgitlerle ilgili sıkıntı olduğu için Boğazağzı mevkiinde küçük teknelerle gelirler. Sıcak su kaynakları, çamur banyoları, Kaunos Antik Şehir ve İztuzu plajını günübirlik olarak geliyorlar. Yani bugün turizm çeşitliliği içerisinde Marmaris'ten buraya gelen günübirlik tur tekneleri de var. Yani her teknede yirmi beş yirmi sekiz kişi hesap ederseniz ortalama yirmi otuz tekne gibi bir potansiyel var bugün Marmaris'ten, ama karayoluyla değil, deniz yoluyla da Dalyan artık cazibe halinde.